Selamlar hepinize. Bugün yepyeni bir Doktorunuz Yorumluyor bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzun açıkçası başlığı konusunda biraz zorlandım, başlığı seçme konusunda. Yani yedi bin sekiz bin altından geri dönmek mi dersiniz, yoksa kompozisyonun kuvvetli yönleri büyüktür, güçsüz yönleri mi demek istersiniz? Ya da kompozisyonun kuvvetli yönü büyüktür, altın farkı mı demek istersiniz? Artık siz seçebilirsiniz ismini ama e, bu maçta olanlar tam olarak bundan kaynaklıydı. Ben de özellikle bu maçı seçtim. E, geç, geçtiğimiz hafta oynanan D R X ve Damwon Gaming arasında oynanan serinin ilk karşılaşmasıydı bu maç. Önce maçlara, e, takımların draftlarına, kompozisyonlarına bakalım. Sonra ne yapabileceklerini değerlendirelim ve yedi bin sekiz bin altın geriden bu D R X nasıl bu maça dönmüş ve maçı kazanmış. Spoiler'ı da verdim. Oraya gelelim. Şimdi alt, alt tarafta şu anda altın farkını görüyorsunuz. Saçmalık seviyesine çıkmış durumda. Şu anda sekiz bin iki yüze gelmiş durumda. D R X tarafının elinde klasik bir nişancı olsa ellerinde Twisted Fate ve Karma ile birlikte çok rahat onu destekleyip alan kontrolüyle yenebilir bu maçı aslında D R X tarafı ama ellerinde bir klasik nişancı yok. İkincisi kompozisyonları bayağı az damage, az hasarlı bir kompozisyon. Çünkü oyundan çok düşen bir sayıları var. Hiç hasar vurmayan bir destekleri var ve normal nişancılardan daha az vuran bir e, nişancıları var. Üstelik bir de normal orta koridorlardan da daha az vuran bir orta koridorları var. Üstelik bir de normal üst koridorlardan daha az vuran üst koridorları var. Şimdi bu şampiyonlarla ne yapabilir e, D R X tarafı? Açıkçası birilerinin pozisyon dışında yakalanıp e, Twisted Fate ultisiyle yakalayıp kesmeleri lazım. Bunu yapamadıkları sürece e, bu kompozisyonda maça dönmeleri çok zor. Zaten e, sıfır kuledeler şu anda. Birazdan göreceksiniz. E, bunu da yapamadılar bu maç boyunca. E, Damwon Gaming tarafında ise çok kısa menzilli ama kısa menziline rağmen çok rahat takım savaşı yapabilecek, çok birbiriniz takım savaşı içerisinde tamamlayabilecek şampiyonlardan oluşmuş bir kompozisyon var. Sett, Kalista, Bard ve Sylas baya baya zaman kazanabilirler. Hepsi kendi başına oldukça uzun süre zaman kazanabilecek şampiyonlar ve e, bu maçta da belli bir noktaya gelmiş durumdalar. Şimdi Ejderler ikiye iki kulelerde altı sıfırlık bir fark var. Haritanın kontrolü Damwon'un elinde. Bu maçtan, bu noktadan sonra D R X bu maça nasıl döner? Ben az önce bahsetmiştim ihtimallerin birinden. Hemen izleyelim bakalım D R X nasıl dönmüş bu maça. Bu kompozisyonu yapabileceği tek şey aslında şu noktadan itibaren Twisted Fate ultisiyle birilerini yakalayıp kesmeleri lazım. Yani başka bir şey yapmaları imkansıza yakın bu kompozisyonla. Öte yandan Damwon ne yapabilir? Damwon'un elinde bir Bard ultisi var. Ondan sonrasında o, o ultiyi takip edebilecek bazı şampiyonları var. E, ve bu ultinin, e, Bard ultisinin takibiyle birlikte çok rahatlıkla takım savaşı yapabilirler. beş kişi bir araya geldikleri zaman zaten bu kadar altın farkıyla, bu kadar eşya farkıyla e, çok rahatlıkla savaşabilecek kuvvete sahipler. İki tane dağ ejderleri olduğu için ve kendi şampiyonları da defansif eşyalar alabilen şampiyon oldukları için, yani Sett de, Sylas da, Lee Sin de, Bard da eşya dizilimine çok rahatlıkla defansif eşya yerleştirebildiği için e, çok da kuvvetli kalacaklar açıkçası. Yani aradaki altın farkı bayağı büyük. Hani ne kadar büyük olduğunu şöyle anlatabilirim. üç tane, iki tane üçlü kuvvetten daha fazla bir altın farkı var. Bir de bunun üstüne seviye farkı da var. İki, iki taraf arasında.
İşte şu anda seviyeler de geliyor ekrana. Hemen hemen herkes kendi eşleşmesinden birer seviye önde. Bazıları iki, iki seviye önde kendi eşleşmesinden. Şimdi Damwon Gaming tarafı Nuguri'yi e, ayrı kittirmeye gönderdi ki onun ayrı kittirmesini tutabilecek bir şampiyon yok. Belli oranda doğru bir karar. Haritada objektif yokken e, onu ayrı kittirmeye göndermek gayet doğru bir karar. Ama haritada objektif olduğu zaman onu oraya getirmeleri lazım ki ellerinde takım savaşı güçlü olan bir kompozisyon var ve kafa göz dalabilmeleri lazım. D R X nasıl dönecek şimdi bu, taraf, bu maça? Onu görmeye çalışacağız. Valla benim aklıma e, yani ben tabii maçı izledim. Maçta ne olacağını biliyorum ama ne olacakları bilmeden önce de yapabilecekleri tek şeyin ayrı gezen birini Twisted Fate'le yakalamak olduğunu düşünüyorum. Başka bir çıkış görmüyorum açıkçası. Çünkü ne Rek'Sai'yi ne ka- şimdi Karma normalde çalışır. Hani atıyorum elinizde Aphelios olsa, ne bileyim Ashe olsa, Ezreal olsa Karma'yı çok rahat çalıştırırsınız. Onu, onu koruyacak şekilde, nişancınızı koruyacak şekilde oynatıp bu maça döndürebilirsiniz. Ama şu dakikadan itibaren ve yanında klasik bir nişancı olmayan bir Karma'nın da etkisi çok az. Braum'un etkisi takım savaşlarındakiyle kıya- sınırlı olacak. Rek'Sai'nin zaten hiçbir etkisi olmayacak bu noktadan sonra. Artı çok kısa menzilli ve e, bol dövüşçüden oluşan bir kompozisyon olduğu için Damwon tarafı Rek'Sai hiçbir şey yapamayacak ama şu anda işte o ilk bahsettiğimiz pozisyonu görüyoruz. D R X tarafı Twisted Fate ultisi de bir skor çıkardı. Ayrık olan birini yakaladı ve skor çıkardılar. Bakın yedi bin altın gerideler. Daha oyunda ilk kez bir kuleye vuruyorlar. Kule almaya geldiler. Ki diğer kulelerin de canları full'e yakın neredeyse. İlk kez kule alıyorlar ve şu anda riskli bir karar veriyorlar. Diyorlar ki biz buradan başka türlü dönemeyiz. Bunlar bir daha yakalanmazlar ayrı. Hazır yakalamışken Lee Sin'i Baron'u da alalım diyor D R X tarafı. E, çünkü başka bir çıkışları muhtemelen olmayacak bu noktadan itibaren. Ki e, Damwon Gaming tarafında bu noktaya kadar bu tarz problemler yaşamadıklarını e, tahmin edebilirsiniz. Çünkü zaten bu tarz problemler yaşasalardı bu kadar öne geçemezlerdi. E, şu anda da riskli bir kararla Baron'u almaya çalışıyor. D R X tarafı her şeyine o Baron'a inanıyor. E, ve diğer tarafta iki oyuncusuyla birlikte oyunu bitirmeye çalışıyorlar. D R X tarafı oyun bitmesin diye üste dönüşleri tamamlamaya çalışıyor ki o iki kişiyi tutabilsin ama buna rağmen iki Nexus Kulesi'nde kaybediyorlar. İki Nexus Kulesi'nde kaybedildikten sonra önce Nuguri düşüyor. Sonrasında da Staggered Death dediğimiz olay gerçekleşiyor. Yani bizim Türkçe nasıl çeviririz biliyor musunuz bunu? Dinlene dinlene dövdüler diye bir laf var ya Türkçe'de. Şu anda D R X tarafı Damwon şampiyonlarını dinlene dinlene dövüyor. Neden dinleniyor peki arada? Çünkü o Lee Sin'i öldürdüklerinde oluşan boşluk vardı ya, o boşluğun uzamasını istiyorlar. Rakip eksik olmadığı sürece, direkt olarak beşe beş girdikleri sürece kaybeder D R X burada savaşları. Kendi güçlü yönleri takım savaşı yapmak değil, Damwon'un güçlü yönü takım savaşı yapmak.
Dinlene dinlene dövmelerinin bir sebebi var burada yakaladıkları şampiyonlar. Hepsini aynı anda öldürürlerse hepsi aynı anda doğacaklar ve savaşabilecek fırsatı olacak. Hepsini aynı anda öldürmedikleri için parça parça öldürmenin de fırsatlarıyla birlikte ki bence az önce Damwon tarafı bir hata yaptı. Showmaker Nuguri'nin yanından kaçmamalıydı. Orada savaşması gerekiyordu bence. E, ama bu hatanın üstüne şimdi bakın nasıl maçın içerisinde döndü D R X tarafı, altın farkını iki bine indirdiler. sekiz bin iki yüzdü. Altta görmüştük. Baron Baron güç oyunu beş bin yedi yüze gelmiş durumda. Şu anda net şekilde maçın içerisinde dönmeyi başardılar. Twisted Fate tam eşyaya ulaştı. İşte bu olayların başladığı pozisyon. Bir kişi bakın pozisyon dışında. Dağınıklar. Canyon niye burada belli değil. Yani takım arkadaşlarının hepsi üstünden çıkıyor sırada. Onların yanında olması gerekiyordu. Ama bir tane hata ki League of Legends hataları değerlendirebildiğiniz bir oyundur zaten. Yani herkes bu tarz hataları yapıyor. Kim ne kadar değerlendirebilirse o kadar göze batıyor bu hatalar. Ve D R X tarafı kendi güçlü yönlerini açığa çıkarabilecek şekilde bir hamle yaptı ve bu hamleyle birlikte maçın içerisine dönmeyi başardı. Şimdi bu noktadan sonra maçı nasıl kazanacaklar? İşte az önce bahsettiğim dinlene dinlene dövme olayıyla kazanacaklar. Damwon Gaming'i sürekli eksik oynatmaları lazım. Asla ve asla beşe beş girmemeleri lazım. Şu anda mümkün olduğu kadar da bunu yapmaya çalışıyorlar. Sürekli birileri ayrı ayrı gidiyor. Dışarılarda dolanıyor, kenarda dolanıyor. Ellerinde baron güçlendirmesi var. Mümkün olduğu kadar birilerini ayrı yakalamaya çalışıyorlar. Henüz bunu yapabilecek fırsatlar olmadı. Bard ultisi geldi. Bard ultisinin üzerine savaş başlatamadığı için Damwon Gaming tarafı beş kişi savaşma fırsatları bitti. Ve şu anda o beş kişi savaşamadıkları için tekrar göstereyim size pozisyonu. Burada Bard ultisi gelecek. Birazdan Bard ultisi gelecek burada Senna ve Twisted Fate'in üzerine. Bakın bu Damwon Gaming için girme sinyaliydi. Damwon Gaming'in burada savaşması gerekiyordu. Canları az gibi gözüküyor değil mi? Twisted Fate ve Senna'nın vurmadığı yerde kalan üçlünün hiçbir şansı yok. Bard ultisi vurulduğu anda savaşamadığı için Damwon Gaming tarafı ki savaşması gerekiyor. Ellerinde kompozisyon olayı takım savaşı. Takım savaşı yapmazsanız menzili kısa bir kompozisyon bu. Uzaktan dürtüle dürtüle yenirsiniz. Girmediler oraya. Girmediler. Sonrasında Nuguri iyi pozisyonda aslında ama hala girmediler. Hala girmediler. Hala girmediler. Showmaker şu anda girmeye karar veriyor. Nuguri geri çıkarken. İnanılmaz bir koordinasyonsuzluk var ama bundan daha önemli bir nokta var. Bu koordinasyonsuzluğa Dragon X sebebiyet verdi. Onları buna zorladılar. Maça dönerek ve şu anda Damwon Gaming'in beşe beş yapma şansı da tükenmiş oldu. beşe beş fırsat da gitti. Altın farkı beş yüze düştü. Kapandı altın farkı sekiz binden. Yaklaşık beş dakikalık bir periyot içerisinde oluyor bu arada bütün bunlar. Yani ben dakika yirmi dokuzda açmıştım videoyu ve şu anda beşe beş olmadığı için Damwon tarafı savaşamayacağının farkında. Onlar da bir backdoor denemesine gidiyorlar ama ne yazık ki o da çok iyi sonuçlanmayacak. Neden? Çünkü elinizdeki kompozisyon ayrı kittirme değil, takım savaşı kompozisyonu.
Arkaya giden şampiyonunuz ne yazık ki binayı çok hızlı bir şekilde kesen Jax, Camille falan değil. Kuleye normal vuran bir şampiyon aslında ve D R X tarafı elindeki kompozisyonun doğru oynayarak, aslında o noktaya kadar yanlış oynamışlardı ama o noktadan sonra doğru oynayarak, yani noktadan da <laughs> tekrar gelelim o noktaya da. Şu dakikadan, şu noktadan sonra doğru oynayarak, dakika yirmi dokuzdan sonra doğru oynayarak. Çünkü dakika yirmi dokuza kadar doğru oynamadıkları çok belli. Ya da Damwon'un daha doğru oynadığı çok belli. Çünkü sekiz bin altın fark, altı, altı kuleye sıfır kule boşu boşuna oluşabilecek bir şey değil. Öyle yanlışlıkla olabilecek bir üstünlük değil. Damwon çok önde bu maçta. Ki bir önceki Baron'u da alıp kulelere de baskı kurmuşlardı. Bu oyunu kazanabilecek noktaya gelmişti Damwon tarafı. Ama D R X tarafı kendi kompozisyonlarının belki de tek çıkış yolunu, belki de tek kuvvetli olan yanını Twisted Fate'i inanılmaz verimli kullanıyor. Ve bir aldıkları bir skoru beş dakikaya yaydılar. Bakın bir Lee Sin skoru alıyorlar ki şu anda alacaklar. Birazdan tekrardan göreceğiz o skoru. Bir adet Lee Sin skoru alıyorlar. O aldıkları Lee Sin skoru beş dakika boyunca sürekli başkalarının ayrı ayrı yakalanıp öldürülmesiyle birlikte, beş de değil dört dakikaymış. dört dakika boyunca sürekli birilerinin ayrı ayrı öldürülmesiyle sürekli Damwon'un bir kişi eksik oynaması anlamına geliyor. Bakın şu anda Lee Sin yok. Lee Sin'in olmadığı süreçte Damwon Baron, D R X Baron alıyor. Burada Baron'u alıyorlar. Baron'u aldıktan sonra hala Lee Sin yok. Hala Lee Sin yok. Hala Lee Sin yok. Lee Sin doğdu şu anda. Savaşa gelemedi daha ama. Lee Sin'in savaşa gelmesini bekliyorlar şu anda. Hala gelemedi. Hala gelemedi. Bak Lee Sin savaşa gelemeden Bard düştü. O tarafta. Hala Lee Sin yok ortalıkta. Hala Lee Sin gelemedi. Bu Kalista da düştü orada. Bu sefer Kalista ile Bard'ı beklemeye başlayacaklar. Şimdi de Sett düştü. Bakın ölüm zamanları arasındaki farklara bakın. Hepsinin arasında on beşer saniye, on on beş saniye fark var. Beryl yirmi beş saniye kaldı. on üç saniye sonra Kalista doğuyor. Ondan on bir saniye sonra Nuguri doğuyor. Birazdan da Showmaker aynı şey olacak. Nuguri'den on sekiz on dokuz saniye sonra da Showmaker doğuyor. İşte dinlene dinlene dövdüler diyoruz biz buna. Daha doğrusu bunu kimse söylemiyordu. Ben Türkçe'de bu kelimenin buraya uygun olduğunu düşündüm. Staggered Death dediğimiz olay. Ölümleri biriktirdiler. Beklete beklete biriktirdi ama. Tamam. D R X tarafı kendi kompozisyonlarının güçlü yönü. Bakın iki T F ultisi kullandılar. İkisi de maçı değiştirecek kuvvetteydi. Çok önemli kullanımlardı ve kendi kompozisyonlarının kuvvetli yönünü açığa çıkarıp Damwon'un da kendi kompozisyonunun kuvvetli yönünü açığa çıkarmasını engelleyecek şekilde kullanarak Damwon'u maçtan düşürdüler. Ve bu maçı, çok zor bir maçı, çok kötü giden bir maçı kendileri adına doğru oynayarak, maçtan kopmayarak, yılmayarak ve karar mekanizmasını doğru şekilde devam ettirerek maçın içinde kalmayı başardı. Burada D R X tarafı ve çok önemli bir galibiyet aldı kendileri adına. Birincilik maçıydı bu arada aynı zamanda.
Ya tabii ki serinin ilk maçı olduğu için Damwon'un diğer maçlarda geri dönebilecek fırsatı vardı ama ne olursa olsun birinci belirleyecek bir serinin ilk maçında siz sekiz bin altın öndeyken böyle bir geri düşüş yaşıyorsunuz. Yani Damwon bu tarz öne geçmeler konusunda çok başarılı bir takım ama bu maçları kapatamadığı zaman işte uluslararası seviyede başarı gelmiyor. Ve D R X adına da çok çok önemli bir galibiyet. Çok doğru oynanmış. Bence her takımın, her oyuncunun kulağına küpe olması gereken bir maç. Ne olursa olsun galibiyet koşulunuzu, takımınızın, kompozisyonunuzun en iyi yönünü asla hafife almayın. Kompozisyonunuzun güçlü yönü, rakibin kompozisyonunun zayıf yönüne denk geldiği zaman sekiz bin altın bile hiç fark ettirmiyor ve maçı kaybediyorsunuz. Diyelim bu videonun sonuna gelelim. Bu tarz videoları, güzel maçlar, bu tarz eğitici maçlar olduğu sürece yapmaya devam edeceğim. Hiç merak etmeyin. Geldiğiniz için ve izlediğiniz için teşekkürler. Umarım sizin de oyunlarınıza faydası olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.